Yıldırım Bey neden gece gece çağırdı ki seni? E yaptık işte, hazırladık sunumu.
Sen benim Yıldırım Bey'le görüştüğümü bilmiyorsun ona göre. Sakın ağzından bir şey kaçırma.
Eh tamam.
Çok güzel Selin. Bir düşmediğin kalmıştı zaten.
Kızlar senin içine düşüyor ama.
Neden rahatsız oldun?
Özel hayatın iş hayatımıza karışıyor çünkü.
Onlara bakan ben değilim, sensin. Başkalarının bakışlarını da kontrol edemem.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yıldırım Bey sizi yarım saat sonra kabul edecek. Buyurun masanız.
Demir!
Aa Rüya, ne haber?
İnanamıyorum ya. Kaç sene oldu? Aşk olsun sana, İstanbul'dasın ve aramıyor musun beni?
Yeni döndüm. Yani gelir gelmez de işe daldım. Hatta birazdan da toplantım var.
İzmir'deyim ben de. İş için geldim şimdi buraya. Uğrasana toplantıdan sonra bana, yüz yedideyim ben.
Bugün imkanım olacağını sanmıyorum. Çok yoğunum da.
Tamam. Ara beni o zaman, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
yüz yedi numara. Sen git git. Hiç çekinme. Ben yaparım sunumu Yıldırım Bey'e.
Kahveni iç Selin. Kahveni iç.
Böylece odalardaki konsept dışarıda havuzun etrafında birbiri içinde eriyerek devam edebilecek. Ayrıca bizim seçtiğimiz bitkiler, atık sular ve tersine mühendislik bahçenin bakım ve enerji harcamalarını yüzde altmış oranında azaltabilecek.
Bakabilir miyim?
Elbette.
Ne düşünüyorsunuz Yıldırım Bey?
İyi çalışmışsınız, teşekkür ederim. Bir kopyasını sekreterime iletirsiniz.
İletildi bile. Basılı ve dijital hali masamızda.
Proaktif olmanızı beğendim. Uygulamaya geçiyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler Yıldırım Bey. Tebrikler. Bu kadar kısa zamanda böyle bir sunum. Yıldırım Bey'i etkiledin.
Senin standartların daha yüksek galiba.
Şans eseri iyi gitti Selin.
Şans eseri mi? Yıldırım Bey'in bile beğendiği neyi beğenmedin acaba?
Ayrıntıları iyi işlenmemiştin. Sunum provasını yapmadın. Ayrıca zamanını da uzun kullandın.
Ya peki hiç mi iyi bir şey yoktu?
Sen vardın.
Ne demek o?
Açıkları enerjik sunumunla kapattın. Bu seferlik işe yaradı. Ama her zaman yaramaz.
Mutlu olmak için niye kendine izin vermiyorsun? Çevrendekilere de vermiyorsun. Niye bir düşmanlığın var mutluluğa?
Merve Hanım'ı ara. Vedat'la görüşüp bitkilerin siparişini versin. Benim bir işim var. Ofiste kendin dönebilir misin?
Elbette. Benim de bir işim var zaten. Bir saate geçerim.
Tamam, ofiste görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.